Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ders anlatımımıza devam ediyoruz. Ordu yönetiminde kalmıştık. Türk İslam Tarihi, ordu yönetimi demiştik. Ordunun önemli bir kısmını kimlerden oluştuğunu görüyoruz burada. Türklerden oluşmakta. Ordu millet anlayışı nedir burada bize? Hakimdir. Ordu millet anlayışı. Yani her Türk asker doğar mantığıyla baktığımızda kadın demeden, erkek demeden, çoluk demeden, çocuk demeden herkesin asker kabul edilmesi. Cihat anlayışı var. Yani İslamiyet'i yayma anlayışı. Ve bu durum, yani İslamiyet'teki cihat anlayışının Türklerin savaşçı özelliğiyle daha da pekiştiğini ve daha da kavramsallaştığını, daha da geliştiğini görebiliyoruz. Onlu sistem ve Turan Hilal taktikleri yine burada kullanılmıştır. Onlu sistem biliyorsunuz ki Mete bulmuştu. İşte geliştirerek, devam ettirerek yükseltiyoruz biz bunu. Gazneliler ordularında fil kullandığını biliyoruz. Bu anlamda önemlidir. Belli başlı ordu birimleri ve görevleri dediğimizde şöyle hemen bir aşağı indirelim. Şimdi burada Hassa askerleri Türk ve Müslüman kişilerden oluşan saray ordusuymuş. Sultana bağlı askeri birliktir ve gelirleri içinde toplanmıştır. İkta toprakları tahsis edilmiştir. Gulemanı Saray dediğimiz yapılanma, farklı milletlerden seçilip Gulamhane adını verdiğimiz özel bir alanda yetiştirilen ücretli askerlerdir. Maaşları bistegani olarak karşımıza çıkmıştır. Yani farklı milletlerden seçilen çocukların gulamhanede eğitim alarak özel olarak yetiştirilen birliklerdir. Ücretlidir bunlar ve maaş olarak da bunlara bistegani verilir. Saray ordusudur Gulemanı Saray ve hükümdarı ve nereyi korurlar? Başkenti korurlar diyeceğiz. Gulam sistemi ilk kez Karahanlılar'da görüyoruz. Daha sonra Büyük Selçuklular'da uygulanmıştır ama hani zaman içerisinde daha da böyle geliştirilerek ve daha da büyütülerek yapılmıştır diyeceğiz hocam. İkta ordusu ya da sipahiler, İkta sahiplerinin ikta geliri karşılığında, yani sen devlet olarak birilerine ikta veriyorsun, yani toprak veriyorsun. O toprağı işleyen, yani o toprağın yönetimini sağlayan kişi burada bir gelir elde ediyor. Gelirin bir kısmıyla maaşını, kalan kısmıyla da orada ne yetiştiriyor? Oradaki insanlardan oluşan atlı askerler, hatta bunlara Cebelu adı veriliyor ve bunlar devletten maaş almıyorlar. Bölge halkından elde ettikleri vergi gelirlerinin bir kısmını kendilerine ayırıyorlar bu şekilde. Kalan kısmıyla da asker yetiştiriyorlar. Bunu ilk uygulayan Büyük Selçuklu Devleti'dir. Bunu tarihte ilk uygulayan Hititlerdir. Daha sonra Hazreti Ömer bunu uyguluyor. Büyük Selçuklu da bu ikta sistemini uyguluyor hocam.
Eyalet askerleri melik ve eyalet valiliklerinin askeri birlikleridir. Türkmenler Türkmenlerden savaş zamanı orduya katılan birliklere verilen isimdir. Yardımcı kuvvetler ise hocam bağlı devlet ya da beyliklerin gönderdikleri ücretli askerlerdir. Ve bunların hepsinin toplamı bizim Türk İslam devletlerinin ordu sistemini oluşturmuştur diyeceğiz hocam. Tamam. Bunları da böyle söylemiş olalım. Devam edelim. Hukuk sisteminden de biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Türk İslam Devletleri'nde hukuk şer'i yani Kur'an, hadis, fıkıh, icma bunlardan oluşuyor. Bir de örfi. Örfi ne hocam? Eski Türk gelenekleri, eski Türk göreneklerinin birleştirilmiş, töre haline getirilmiş halidir hocam. Ayrıca hocam fethedilen bir yerde bir uygulama vardır. O uygulama fethedilen bölge için çok uygundur. Bu da yine aynı şekilde uyarlanabiliyor. Yine divan kararları da hukuk sisteminde etkili olmuştur. Yani divanda bir konuyla ilgili bir karar alınmıştır. Bu ilerleyen süreçlerde hukuki davalarda ya da hukuki durumlarda kullanılabilmektedir hocam. Şer'i hukukun temelini ne oluşturuyor dedik zaten. İslami her şey şer'i hukukun temelini oluşturur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ya da İslam'da mirasla ilgili bir çalışma var mı? Var. Boşanma ile ilgili bilgiler var mı? Var. Evlenme, velayet. Yani Kur'an'da, hadiste, fıkıhta, icmada yer alan bütün hukuki terimler burada kullanılmıştır. Davalara kimler bakmıştır hocam? Kadılar davalara bakmıştır. Kadıların başındaki sorumluya da kadül kudat yani baş kadı denmiştir. Aslında bir temyiz mahkemesi gibi düşünebilirsiniz. Olur ya, kadının verdiği bir durumu beğenmediniz. Ne yapabiliyorsunuz? Kadül Kudat'a gidip bu hükmün, bu kural, bu kanunun bozulmasını da talep edebiliyorsunuz. Örfi hukuk hocam temelini eski Türk gelenekleri yani hocam hepinizin de bildiği başlarda yazılı iken sonradan sözlü hale getirilen töreler oluşturmakta. Ülke güvenliğinin sağlanması, kanunların uygulanması gibi konulara bakarlardı ve başkanı da emiri dattır. Yani örfi bir davaya bakan adam emiri dattır hocam. Hükümdarlık başkanlık ettiği, halkın şikayetlerinin dinlendiği ve büyük davaların bakıldığı yerde divanı mezalim denir hocam. Yani sen bir şikayetin vardır, yönetimle ilgili olabilir, yöneticilerle ilgili olabilir. Gelip divanı mezalime ne yapabiliyorsun? Başvurabiliyorsun. Bir de hocam mesela tüm bir vezir yargılanacak, bir bakan yargılanacak, büyük bir dava. Bunu bir kadıya ya da bir divan emiri dada veremezsin. Bunu doğrudan kim yönetiyor hocam? Bunu doğrudan hükümdar bu davaya bakıyor ve ne yapıyor? Bu davayı yürütüyor hocam. Anadolu Selçuk Devleti'nde askeri davalara bakan bir yapı da vardı hocam. Kadı leşker dediğimiz bir yapılanma söz konusuydu. Evet, hukuk sistemini de bu şekilde halletmiş olduk.
Topraktan da bir bahsedelim. Bir topraktan da bahsedelim. Toprak sistemi dediğimiz miri toprak ve mülk toprak adını verdiğimiz iki yapılanma var hocam. Miri toprak, toprağın mülkiyetinin doğrudan kime ait olduğu topraktır? Devlete. Devlet burayı üçe ayırıyor hocam. Has arazi diyor, doğrudan hükümdara ayrılan, yani geliri en yüksek olan topraktır. Ve bu geliri en yüksek olan toprak da doğrudan hükümdara ayrılıyor. İkta arazi hocam devlete hizmet eden görevlere verilen maaşları karşılığında verilen topraklardır. Az önce söyledim hocam, maaşın bir kısmını, yani bu gelirin bir kısmını kendine maaş olarak ayırıyor. Kalan kısmıyla da ne yetiştiriyordu? Az önce söyledik, asker. Hatta bu askerlere de Cebelu adı verilmiştir. Toprağın mülkiyeti devlete, vergileri toplama hakkı ikta sahibine, toprağı işleme hakkı da köylülere aittir. Mülkiyet devletin, vergiyi toplama hakkı ikta sahibinin, işletme yani o toprak üzerinde ürün ekme, ürün biçme işte köylüye aittir. İkta sisteminin ne gibi faydaları olabilir? Para ödemeden büyük bir orduya sahip oluyoruz. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Merkezi otorite güçleniyor. Vergi toplamak kolaylaşıyor. Ülke idaresi kolaylaşıyor. Çünkü bunu parçalara ayırıyorsun. Oraya gönderdiğin ikta sahibi ne yapıyor hocam? Bölgedeki vergilerini topluyor. Bölgedeki halktan güçlü bir ordu ortaya çıkartıyor. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Çünkü eğer üretim olmaz, bir vergi ödenmezse kişi kendi maaşını da alamayacak. O yüzden bunun takibini iyi yapıyor. Vergiyi kısa bir yerde olduğu için kendi çok profesyonel bir şekilde toplayabiliyor. Yani devletin burada yükü bayağı bir azalıyor diyeceğiz. Bir diğer miri arazimiz de şeydir, vakıf arazidir hocam. De medrese, darüşşifa, imarethane gibi sosyal amaçlı kurulan kurumların giderlerine ayrılan topraklarda diyeceğiz hocam. Şimdi mülk arazi dediğimizde mülkiyeti kişiye ait olan işte öşli ve haraci diye ayrılıyor. Eğer Müslümansa öşli, gayrimüslimse haraci şeklinde bir ayrıma gidiyor. Çok kısa kısmidir. Evinin önü, bahçen gibi şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir şey. Bu videoyu da bu kadar anlatmış olalım hocam. Bir sonrakinde işte ekonomik hayat diye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.